Bundan yıllar önce birkaç gönüllü hoca, bir gönüllü kuruluş ve bir avuç öğrenciyle çıktığımız yolda şimdi güzel bir noktaya gelmiş olmanın huzur ve heyecanı içindeyiz. Türkiye Diyanet Vakfı ile fakültemiz arasında gerçekleştirilen bir protokol ile seçkin bir kimliğe sahip olan İlahiyat Akademi programımız neredeyse onuncu dönem mezunlarını verdi. Fakülte derslerinin yanı sıra ikinci bir fakülte hüviyetiyle işlevselliğini sürdüren İlahiyat Akademi programına mülakatla seçilen öğrencilerimiz azim ve gayretle derslere devam ettiler. Fakülte hocalarımızın değerli katkılarıyla sürdürülen bu programda dönem içi derslerin yanı sıra dönem sonrasındaki ara tatil ve yaz tatillerinde de yoğunlaştırılmış programlar uygulanmaktadır. Kamp dönemi olarak nitelenen bu yoğun çalışma temposunun ardından da şehir içi ve şehir dışı geziler düzenlenerek İlahiyat Akademi öğrencilerimizin daha iyi kaynaşmaları ve kültürel seviyelerinin artmasına katkı sunulması hedeflenmektedir. Ağırlıklı olarak klasik metinlerin okutulduğu İlahiyat Akademi programında dört grup halinde ders yapılmakta ve bu dersler Kur'an-ı Kerim, Arapça, hadis, fıkıh, tefsir, kelam gibi temel İslam bilimleri alanında olmaktadır. Proje kapsamında her alanda bir temel eserin bitirilmesi planlanmış ve büyük oranda bu plan gerçekleştirilmiştir. Öğrencilerimize yurt ve burs imkanı sunan Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte yürüttüğümüz bu programla daha donanımlı ve ilmi bakımdan yeterli düzeye ulaşmış bireyler yetiştirmek hedeflenmektedir. Ailesine, ülkesine ve Müslüman topluma yönelik görevlerini bir sorumluluk bilinci içinde yerine getirme şuuruna sahip bireyler olmaları için gayret ettiğimiz öğrencilerimizin emeklerinin boşa gitmeyeceğine inanıyoruz. Başta proje yürütücüleri olmak üzere programa destek veren fakülte hocalarımızı ve tabii ki bütün yoğunluklarına rağmen bu projeye gönüllü olarak katılan öğrencilerimizi minnet ve şükranla anıyor, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Kıymetli öğrenciler, Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bünyesi içerisinde yer alan Türkiye Diyanet Vakfı ile müşterek olarak yapmış olduğumuz bir çalışmadan, bir protokolden bahsetmek istiyorum. Bu programın özelliğinde biz öğrencilerimizi hazırlığı bitiren öğrenciler arasında mülakatla seçerek aldığımız öğrenciler, gönüllülük esası olan bir program. Yani ileriki yıllarda kendisini akademik anlamda ya da donanımlı bir şekilde mezun olmayı hedefleyen öğrencilerin katılmış olduğu bir program.
Bu program içerisinde de klasik eğitimin yer almış olduğu işte tefsir var, hadis var, fıkıh var, akaid kelam var, Arap dili ve belagatı var. Burada hemen akla gelebilir nasıl bir işlevi var bunun? Mesela Arap dili ve belagatı ile başlandığını söyleyebiliriz. Klasik Arapçada emsile bina maksuttu gibi bir başlangıç var. Daha sonra Nahiv'den avamil görülüyor. Sonra izhara geçiliyor. Diyelim ki tefsirden yine belirli bir eserler okutulmuş oluyor. Hadisten diyelim ki işte Nühbetül Fikir gibi bir eser okutulabiliyor. Akaid ve Kelam'dan Şerhül Akaid ya da Tahavi Akaidi gibi akaid metinleri okutulmuş oluyor. Yine işte fıkıhtan Kuduri denilen klasik Hanefi fıkhının bir eseri okutulmuş oluyor. İnşallah bu program fakültemize yeni katılan öğrenciler arasında istekli ve hakikaten ileriki dönemler içerisinde ben de varım iddiasında bulunan öğrencilerin katılmalarını arzu ettiğimiz bir programdır. İnşallah sizlerin de bu programı seçmenizi talep ediyoruz.
Allah rızasını kazanmak ve akademik olarak kendimizi geliştirmek için çıktığımız bu yolda bize rehber olan İlahiyat Akademi hocalarımıza teşekkür ederiz. Ayrıca bize bu ilmi ve maddi imkanı sağlayan İlahiyat Akademi programına minnettarız.
Akademide birçok farklı ders görüyoruz. Kıymetli hocalarımız bizler için vakitlerini ayırıyorlar. Birinci sınıftan itibaren bu dersleri görmeye başladık. Aslında bazı arkadaşlarımız hazırlık sınıfındayken bu programa dahil olmuşlardı. E, şunu belirtmek gerekir ki almış olduğumuz bu eğitim okul derslerimizden biraz farklı. Aslında şu açıdan farklı. E, öncelikle Arapça metinler üzerinden e, derslerimizi işliyoruz ve daha çok öğrenci merkezli bir şekilde hareket ediyoruz. Yani bu programda öğrenci daha aktif ve Arapça metinler üzerinden derslerimizi işlediğimiz için de klasik Arapça metinlerini çevirme becerimiz artıyor. Mesela bizim grubumuz ikinci sınıf ve İmam Birgivi'nin e, Avamilini okuduk. Şu an Hisar'ını okuyoruz. Farklı derslerimiz de var. Kuduri, Sahih-i Buhari, Hadis usulü akaid gibi üst sınıftaki arkadaşlarımızın da daha farklı dersleri mevcut. Ee, örneğin akaid dersini ele alalım. Konuyla alakalı olan metnimiz bittiğinde yeni metne geçiyoruz. Mesela şu an Tahavi Akidesi Baberti Şerhini okuyoruz. Derslerden önce gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz ve e, ders anındayken sorumluluk yerlerimizi çeviriyoruz. Hocalarımız da gerekli noktalarda bizlere yardımcı oluyor. E, farklı derslerde farklı yöntemlerle hareket ettiğimiz de oluyor ama genel çerçevede bu şekilde ilerliyoruz. Yani aslında hem yeni bilgiler öğrenmiş oluyoruz, hem Arapçamızı geliştirmiş oluyoruz. Ayrıca okul derslerimizdeki başarımıza da etkisi oluyor. Gerçekten büyük bir katkısı var. Kısaca kendisini geliştirmek isteyen tüm arkadaşlarımızı akademi programına bekleriz.
Selamünaleyküm. İsmim Şaheser. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda hazırlıktan beri akademi öğrencisiyim. Ee, Akademi, Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Diyanet'in ortaklaşa yürüttüğü bir program ve akademiye e, mülakat süreci sonrasında giriyoruz. İçeriğine bakacak olursak da e, hazırlık döneminde fakültemizin hazırlık derslerine takviye amaçlı e, dersler görüyoruz. Sarf, nahiv, kıraat, muhadese ve Kur'an gibi. İleriki dönemlerde ise akademinin e, hedefine yönelik dersler görüyoruz ki akademi biz öğrencilere klasik Arapça metinleri okumayı ve anlamayı öğretmeyi hedeflemekte. Ve buna binaen de fakültemizin değerli hocalarıyla birlikte e, farklı alanlarda farklı klasik metinler ve kitaplar okuyoruz. E, Mesela fıkıhta e, Muhtasarul Kuduri, e, Arap dilinde Emsile Bina Maksud, e, İzhar ve Avamil, hadis bölümünde e, usul kısmında Nüzhetün Nazar, metin olarak da e, kırk hadis şerhi ve Buhari, e, Akaid'de e, Fıkhul Ekber ve e, Tahavi'nin Baberti şerhini e, okuduk. Ve e, bu derslere baktığımızda aslında bunlar sadece e, lisans hayatımızda değil, daha sonraki akademik e, hayatımızda da ışık tutmaktadır. Ve genel olarak baktığımda ise akademi benim için e, ikinci bir üniversite oldu. Ve e, burayı tercih edecek arkadaşlara da şiddetle akademiyi tavsiye ediyorum.